Geet yenge, bunlar Hindistan'daki son anıların. Tadını çıkarmaya bak. Bir daha ne zaman gelirsin bilinmez.
Efendim, kahveleriniz hazır.
Dev, kahveler.
<laughs> Kaşık alabilir miyim? Seni seviyorum. Geet tam aradığım gibi bir kız. Eğer uygun görürseniz Geet'le evlenmeyi çok isterim. Bundan sonra seni yalnız bırakırsam beni çağırdığın zaman anında önünde belireceğim. Ayrılma zamanı geldi Geet. Ah, teşekkür ederim.
Anne, Div abimin bacağı yine oynamaya başladı.
Oynamaya mı?
Evet Geet, Div ne zaman gerilse bacağını sallayıp durur. Div, her şey yolunda. Neden geriliyorsun? Yani biniş biletlerimizi de aldık, değil mi?
Evet Div. Sakinleş. Her şey yolunda Div.
Geet, sen kahveni içmiyor musun?
Ben...
Sorun ne Geet? Kahve sevmiyor musun yoksa?
Yok, ondan değil. Bu kaptan nasıl içilir bilmiyorum da o yüzden.
Öyle mi? Bak şimdi. İşte böyle içeceksin. Div, kahvenin şekeri var mı? İçine şeker koymuştun, öyle değil mi?
Ha, evet.
Al hadi, iç.
Hayır. Hayır. Anne?
Anne! Anne, sorun ne? Lavaboya mı gitmek istiyorsun anne? Sanırım annem lavaboya gitmek istiyor. Ben onu götüreyim. Gel hadi anne.
Ben de sizinle geliyorum.
Hadi, hadi anne.
Anneme ne oldu?
Annem bazen böyle nöbetler geçiriyor. Bir şeyi yoktur. Şimdi kahveni iç hadi. Düşündüm de daha önce tanışsaydık en azından birkaç kere böyle kahve içmeye çıkardık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.